Derya, anladın değil mi nasıl yapacağını?
Anladım anladım. Tamamdır, bu iş bende.
Ya yine de tehlikeli işte. En iyisi sen adayı oyala, ben de takayım geleyim.
Vallahi tehlike falan umurumda değil. Söz konusu olan Kandemir abi Ferdi.
İyi tamam hadi.
Hadi.
Ada Hanım içeride mi?
Kendisini arayın isterseniz.
Ne yapalım ne yapalım?
Kendini arayın.
Var mı lan burası? Arayalım gelsin. Sen beni tanımadın galiba. Sen beni bir onun yanına götür. Tamam. Sen burada bekle.
Tamam abicim.
Tamam, siz gidebilirsiniz.
Ne haber?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Biliyorsun değil mi? Biliyorsun, bana bir sürpriz yapacaksın.
Ne sürpriz anlamadım.
Hadi hadi. İnternetten doğum günüm olduğunu gördün. Böyle bir şeyler planlıyorsun değil mi? Ben anlarım.
Vallahi yok yani hiç haberim yoktu ya. Ee, ne, ne yapacaksın? Var mı plan falan?
Vallahi hiç bilmiyorum. Yani bizimkiler benden büyük bir parti bekliyor tabii ama... böyle bu sene biraz tembelliğim üstünde. Hiç bilmiyorum yani. Ne, Derya gelmedi mi?
Ee, geldi geldi. O kapıdaki adam şey yapınca ben onu kapıda bıraktım.
Pardon ya, babam işte. E çağırsan onu da. Zaten babam da gidiyor. Birlikte bir şeyler yaparız.
Baban gidiyor mu?
Hı hı. Ferdi bir tuhaf davranıyorsun. İyi misin?
Vahit Bey çıkıyormuş, araba hazır mı? Seninki mi çalıyor? Allah Allah, şu garaja doğru gidip bir bakayım.
Kardeş! Ya Vahit Bey sizi çağırıyor, aceleymiş. Hemen diyor gelsinler, hemen hemen.
Şişt, Derya, Derya. Ne yaptın?
Yakalanıyordum.
Takabildin mi?
Taktım.
Güzel, hadi çıkıyoruz.
Yes! Kandemir abi bekle bizi, geliyoruz abi.
Doğan. Nerede lan bizden çaldığın bir milyon?
Kandemir abi kendi ellerimle vereceğim vallahi.
Parayı nereye gömdün lan söylesene.
Abi bak buradan bir kurtulalım. Vallahi götüreceğim seni oraya. Ama böyle yapma, ben utanıyorum yani.
Utanma ne arar lan? Orada mı yapacaktın lan bunu? Hesabını çok pis soracağım senden.
Kandemir abi neyin hesabını soracağım bana Allah'ını seversen ya. Şu halimize bak ya. Adamlar bizi buraya kapattı, kafamıza sıkacaklar. Nasıl kurtulacağız biz bundan?
Bilmiyorum lan bilmiyorum. Nerede olduğumuzu bile bilmiyorum. Çocuklar bir hata yapmasa bari.
Her şey için çok teşekkürler Adacığım. Muhabbetin de çok güzeldi. Sağ ol.
Gidiyor musunuz? Ya daha bir tane kahve içtik sadece.
Ya gidelim, bizim iş güç falan biraz yoğun.
Tamam.
Sağ ol, teşekkür ederiz her şey için.
Tamam peki. Derya iki dakika müsaade eder misin bize?
Tabii. Görüşürüz.
Görüşürüz. Ferdi ya senin kafan sanki bir şeye takılmış gibi. Yani eğer anlatmak istersen dinlerim.
Ya yok yani ne bileyim insan öyle mevsim falan değişiyor ya işte ondandır yani.
Ama yine de anlatmak istersen dinlerim. Ben seni böyle uzaklara bakarken değil, bana bakarken görmek istiyorum.
Tamam. Ben Derya'yı bekletmeyeyim, ararım seni.
Tamam.
Hadi be Kandemir abi. Neredesin be abi?
Var ya Kando abiye bir şey olursa ben bu Doğan'ı parçalarım yalnız.
Çıkmıyor ya, şerefsizin evladı evinden çıkmıyor.
Millet, Vahit çıkıyor çabuk.
Beyler Kandemir abi yolcusu kalmasın. Hadi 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 hızlı hızlı hızlı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?